At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
Ya Karayip Korsanları resmen. Ve Koblenz'den selamlar. Bu güzel dinletiyi dinleyerek şehir merkezini gezmeye başladık diyebilirim. Ama şu an çok güzel. Kopamadık diyebilirim. Şimdi biz artık e, gezimize başlıyoruz. Evet, gördüğünüz üzere Koblenz'deyiz. Arkadaşlarımla çok güzel üç buçuk saat süren en uzun tren yolculuklarımızdan birisi olsa da gerçekten çok güzel doğa manzaraları eşliğinde geldiğimiz bir tren yolculuğunun sonunda bu güzel şehri gezmeye karar verdik. Aslında bugün e, hiç olmayan bir gün, hepimizin boş denk gelen bir günü. Biliyorsunuz şu son zamanlarda haftanın altı günü ders verdiğim için boş günüm diye bir şey yok ve şansıma bugün boş gündü ve hemen boş günümü arkadaşlarımla birlikte değerlendirerek güzel bir anı birbirimizde anı olarak bırakalım istedik. Mesela lafı fazla uzatmayayım, hadi gelin hep birlikte Koblenz'i keşfedelim. Bu binada da aynı desenlerden, daha doğrusu aynı desen değil ama kabartma olarak bak bu bina, bu bina, bu bina, bu bir şey olmuş yani ne denir buna, dört köşe, dört yol gibi bir şey olmuş. Neydi bu? This, this das oluyor. This house, house da house anlamında. Steht, steht in Gottes Hand. Yani bu ev Allah'ın elinde anlamına gelmiş olan eski Almanca'ya dair bir yapılmış bir şey.
Yazıyor.
Gott
Allah'ım bu evi ateşten, yangından koru yazıyor.
o kadar eski bir Almanca ki hiçbir şey anlamıyorum. Yani hadi this house steht in Gottes Hand, onu anlayabildik bir şekilde.
Sağ tarafını çek.
Burada ne yazıyor? Gott verwahr es vor Feuer und bile değil.
Feuer und Brand.
Wind. Wind yazıyor ya. Und mu?
Feuer und Brand, evet.
Und bak mesela çok değişik. Bu da güzel olur aslında. Ya çok. Bu neymiş? Eski bir çizim değildir büyük ihtimalle ama eskiden böyle bir evdir. Bu kiliseye giremiyor muyuz kızlar? Kapısı çok dikkatimi çekti.
Ha.
Ama bir saniye daha anlatacağım, sonra girelim, tamam mı?
Aa, kapı açık. Kapı açık. He, sen anlat.
Sonra kadın işte sordu hani ben kendi kendime yapabilir miyim falan dedi.
Yapamaz.
De, o da dedi hayır, kesinlikle hayır, olmaz dedi.
Yukarısı değişikmiş.
Mailänder Dom'da belki olabilir.
Olabilir, İtalya'daki domda da. O doma giremedim ben ya. Sıra o kadar fazlaydı ki.
Çok kalabalıktı, evet.
O yüzden hiç beklemeyle uğraşmadık. Olan şeylerden biri, normalde Almanya'da pazar günleri her yer kapalı olur. Koblenz'de her yer açık ya. Yemek yiyebileceğin, oturacağın kafe, dondurmacın, her şeyin açık. Evet, bu kanalda genelde Almanya'yı her zaman yerdiğim değil, övdüğüm yerler de oluyor. Yani şu bina çok eski bir binadır büyük ihtimalle ama restore edilmiş. Allah aşkına bir bakın yani bina uygunu, yani orijinaline uygun o kadar güzel restorasyon yapılmış ki hiçbir şekilde ayırt edemiyorsunuz ve bu şekilde şehrin dokuları genelde bozulmuş olmuyor. Şu an biz Rhine'a doğru gidiyoruz. Ee, burası Deutsche Ecke olarak geçiyor. ALMANYA'NIN kalbi diyebileceğimiz iki tane büyük nehir var. Birisi Rhine, bir tanesi de Mosel. Ee, ve bu şehri farklı kılan şey bu iki nehri bir araya getiren bir şehir olması. Yani bir taraftan Rhine, bir taraftan Mosel akıyor ve burada birleşerek büyük bir Rhine, yani büyük bir nehir haline geliyor. Kendini önemsemen lazım. Herkese verdiğin değeri sen kendine değer vererek ilk önce göreceksin.
Benim için çıkmayacaksa kimin için çıkacak pardon?
Tabii ki de. Burası Rhine. Buradan akan Rhine. Ve şu karşıki yerlerden akan Mosel birleşiyormuş. Bilgi, buradan akan Mosel şu karşıki yerlerden akan Rhine'la birleşiyormuş. Düzeltme yaptık Gizemciğim sayesinde.
Arkadaşlar burada Amerika bayrağı varmış. Ne mana yani, lütfen. Biz burada Almanya'dayız yani, sanki bağlantıları çok iyiymiş gibi asmışlar buraya, dikmişler. Ama gördüğünüz gibi ön taraflarda da başka bayrakları görüyorsunuz. Ee, anlayamıyoruz. Anlam veremiyoruz.
Ve buraya kocaman bir şeyin mozolesi konulmuş. Bir tane kadın var elinde haç taşıyan. Ta, nasıl desem size, e, kralların taktığı şey var ya, taç taşıyan. Bir de böyle değişik bir adam var. Galiba Koblenz'i fetheden insanı temsilen ya da Romalıları temsilen yapılmış bir şey. Çünkü bizim antik Roma kentlerinde bulunan bir yapısı da var yani. Ay, bir adam var. Aha, bunlar da inci satıyor herhalde.
Wir hoffen, ihr habt ein bisschen Zeit, bitte uns zuzuhören.
Burada da kansleri, nicht ne? Nicht mein Kanzler. Aa, Almanya'nın Cumhurbaşkanı'nı eleştiren e, bir partinin demosu var. Yani protestosu var. Koskoca şurada bu kadar turistik bir mekanda düşünün yani. Gördüğünüz üzere tamamen Rhine'ın ortasındayız aslında şu an, biliyor musunuz? Şu, ben şu an tam iki Rhine'ın ortasındayım. Bu taraf, bu taraf Mosel, bu taraf Rhein ve Koblenz'de tam ortasında olan bir şehir. Amcamız hala bizim e, Olaf Scholz'un antiliğini yapıyor, protesto ediyor onu. Burası da Almanya işte, böyle minnoş minnoş protestolar yaparlar. Bağırıp çağırmazlar. Herkesin içerisinde insanları galeyana getirme huyları en fazla bu kadardır. Biz seyahatimize devam edelim. Teleferik de bu arada tepeye kadar çıkıyor. Yani hava kapalı olmasına rağmen o kadar güzel bir manzara var ki. Almanya'da hiçbir zaman güzel bir havanın olmasını beklemeden yola çıkmaya alışmamız lazım. Dün çok güzel anlarım vardı, sizinle paylaştım. Bugün hava kapalı ama yine güzel anları yaşıyor muyuz? Yaşıyoruz. Yanınızda sevdiğiniz olsun ya da siz kendinizi sevin ve o anlarınızı değerlendirmenin, gençliğinizin kıymetini bilmenin peşine düşün. Amcam hala devam ediyor bir şeyler söylemeye. Trenin manzarasını görüyor musunuz? Ay, mikrofon cebimde.
Aber ich habe so viel Geld jetzt auf.
Bewusst so und nicht Zuhörer, sondern wirklich diejenigen, die hier leben. Sind wir im Krieg? Lieber Herr Pistorius, ich sehe das anders und er sagt ja auch noch weiter, wir müssen wirklich mal wieder lernen, mit Angelegenheit der nationalen Sicherheit.
Hala farkında. Çiçek ağaçta. Hala farkında.
Hey, ich habe voll das coole Bild gemacht. Guck mal. Du bist selber nicht über Deutschland.
Burada arkadaşlar Ludwig Museum var. Koblenz'in müzesini gezmek isterseniz gezebilirsiniz. Biz şu an teleferiğe doğru ilerliyoruz. Şu gördüğünüz ağaçların arasındaki siyahlık teleferiklerin indiği ve biniş yeri. Şimdi onunla birlikte Koblenz'in tepesine çıkacağız inşallah. Amcam Almanya'yı anlatıyor. Almanya'nın eski kıyafetlerini giyerek anlatmak istemiş.
Bu kombi tiketi aldık. Yani hem tepeye çıkacağız hem de oradaki kalenin içini gezeceğiz. Ve bir iki saatimiz kaldı. En son artık orada vakit geçirelim. Kendi paranı basmış oluyorsun böyle yaparak, biliyorsun değil mi? Çok değişik ya. Kendileri de yapmıyorlar ha. Sana bastırıyorlar. Ha geldi. Aa yamuk geldi. Bakayım. Çok değişik. Oo, bayağı genişmiş ha. Burada çıkarken de güzel. Ne kadar güzel oluyor. Şu an tipi duyuyor musunuz?
Evet.
Allah, yamulduk.
En çok korkunç.
Şu an bizim altımızda resmen bir tane kale var. Böyle güzel şehirler varken bir gün size ben kendi yaşadığım şehri de çekeyim. Gezdiğim yerleri bu kadar çok övüp kendi yaşadığım yeri neden her zaman yerdiğimi de anlarsınız. Yani düşünün. Şu gördüğünüz beyazlıklar kamp karavanları, daha yeni size gösterdiğim ve karavanların manzarası bu. Ve insanlar orada karavan yapıyor. Buradaki insanlar burada böyle bir şehirde yaşıyor yani. Benim manzaram fabrika. Neyse ben çok şimdi yükseliverdim bir anda. Arkadaşlarımın arkasından ay düşmeden bir gideyim. Şimdi burada yukarıda teleferikle çıktığımız yerde kalenin girişine geldik. Combo ticket'ı alınca aynı ticket'la buraya da girebiliyorsunuz. Ee, burada da biraz kaleyi dolaştıktan sonra bakalım nelerle karşılaşacağız bilmiyorum. Daha yeni namazımızı kıldık. Kimsenin olmadığı bir yerde seccademizi serdik, namazımızı kıldık. Mis. İman varsa imkan vardır. Aha bak gördüm bile. Şurada şey var, görüyorsunuz değil mi? Gişeler. O gişelerden işte biletlerimizi göstereceğiz ve geçeceğiz. E, kırmızıya. Hah, ah. Buradan geçebiliyormuşuz. Tamam. Dokunmatiği de tutmaya çalıştım, olmadı. Selamünaleyküm.
Minnoş böyle teyzelerle karşılaşınca selamı yapıştıracaksın hemen. Kısa bir Koblenz'i değerlendirecek olacaksam bu kadar güzel doğasının olmasının yanında beklemiyordum açıkçası bu kadar çok Türk'ün olacağını. Daha yeni mesela geçenler minnoş Türk ablalardı. Böyle beş altı tane abla birleşmişler buraya kale gezmeye, Koblenz'i gezmeye gelmişler. Geçtim onu her yerde bulabileceğiniz Türk mekanları, restoranları var. Hatta ben daha yeni bir helal restoran arattım Koblenz'de diye. Bir sürü farklı mekanlar çıktı. Yani güzelmiş ya. Benim yaşadığım yerler genelde göçmenlerin yaşadığı yer olduğu için sanki sanıyorum ki ben oralarda en fazla Türk'ün yaşadığı, ama nereye gidersem, en ucra köşeye dahi gitsem her yerdeyiz gerçekten. Kendi gıdalarınız, ticaret yaptığınız yerler, ne bileyim gezme, seyahat etme noktasında her yerdeyiz. Şu an ben kalenin içine girdim. Ne? Grabentor.
Hala yarındır.
Allahu Ekber ya. Resmen bu kalenin, daha doğrusu Koblenz'in e, kurulduğu zamanlar binli yıllarmış. Yani biz şu an bin beş yüz yıllık bir şehri geziyoruz kızlar.
Unuttum bile.
Şimdi burada küçücük bir kapı var. Aa, girilmiyormuş. Sadece içeride bir delik var. Çocuklardan göremiyorum. Aynen mahzen gibi bir şey. Bir bakayım ne var ne yok. Yani bir hiçbir şey yok. Aa kızlar, burası tünelmiş. Kamerayla fark ettim. Gö- çıplak gözle hiçbir şey görülmüyor ama burası ay çok korkunç bir tünel. Burası burası. Haç varsa Kızıl Haç. Kızıl Haç'ta değil gerçi de. Ne dersiniz? Orada öyle bir şey var mıdır? Ben hemen bir koşup gidip geleyim. Yani böyle bir yer yapıp da buranın içinde bir tane tabut görürsem gerçekten de öyle bir mozele sadece neymiş? Den Toten des Deutschen Heers. Askerleri için yaptıkları bir mozele. Anladık. İyi. Devam ediyoruz. Yani kale aslında ve o hissi açıkçası geçirdiğimiz buradaki anları özelleştirmedi. Çok da girmenize gerek yokmuş. Gerçi bak şu arkada insanların ikinci katta olduğunu görüyorum. Belki de ikinci kattan gezilebiliyordur içi. Biz daha dışarıdayız. <laughs> Hemen fikrim değişti arkadaşlar. Burada bir, bir giriş varmış. Biz sadece avludaymışız şu an. Daha yeni gibi girdiğim bir tünel. Kamerada belli oluyor buralar ya. Şeyde belli olmuyor bakınca çıplak gözle. Evet bak mesela ilerisi tamamen bir tünel. Acaba nereye çıkıyor? Savaşa karşı sanki bir korunak gibi bir şey yani. Ne? Ha yok durun. Daha girmemişiz. Şimdi haydi devam edelim.
Şuraya gel.
Ah. <laughs> Dankeschön. Dankeschön, Dankeschön. Dankeschön, Dankeschön. Hallo. <laughs> Hallo. <laughs> Ya. Dankeschön. <laughs> Ya. Daha yeni izlediğiniz şeyin ne olduğunu belki pek anlayamamış olabilirsiniz. Size anlatayım. O iki tane gördüğünüz hanımefendi ve beyefendi pandomim sanatı yapan insanlardı ve sürekli bir tane portre fotoğrafa, iki tane daha doğrusu bir kadın ve bir erkek portre fotoğrafa bakıp onlara yok olmadı deyip sonra yanlarına birilerini çekip bir, bir şey yapmaya çalışıyorlardı. Fotoğraf çektirmeye çalışıyorlardı. Meğersem e, kendilerinin e, gençken kurdukları ailenin yaşlılık döneminde kalabalık o aile fotoğrafını canlandırabilmek için insanları yanlarına, yani toplanmış olan insanları yanlarına çekerek bir aile fotoğrafı e, canlandırmaya çalışmışlar. Şu an aslında hala devam ediyor. Ama biz kalenin üstünden Koblenz manzarasının tadını çıkarmaya arkadaşlarımın yanına tekrardan geldim.
Manzaranın tadını bir de buradan çıkaralım istedik. Görüyorsunuz değil mi? Deutsche Bahn'ın trenlerine, manzarasının güzelliğini. Bir yandan teleferikler geçiyor. Ya hava kapalıyken bile bu kadar güzelse hava açık olsaydı nasıl olurdu bilmiyorum. Aşağı. Elinize kağıtlarınızı alıp müze gibi gezebileceğiniz bir alan. Yani kaleye paranızı ödediniz, bari siz buraya geldiğinizde zevkini çıkarabileceğiniz alanlar yapalım demişler. Biz girmedik çünkü tren saatimiz çok yaklaştı. Gitmemiz gerekiyor. Burada da isteyenler için canlı müzik var. Büyük ihtimalle biraz daha vaktiniz olursa oradan girip buradan çıkarsanız başka yerlerle de karşılaşabilirsiniz. Fark ettim, ikinci kat diye bahsettiğim yer arkadaşlar. Buralardan yürüdüğünüzde kalenin surlarını tamamen dolaşıp manzaranın farklı yerlerden boyutlarını da görebiliyorsunuz. Fakat dediğim gibi bizim vaktimiz kalmadı. Geldiğimiz yerden geri dönüyoruz. Ve artık Koblenz'e veda etme zamanı geldi. Tschüss. Yani burada resmen karavanlar bu güzel manzarada resmen kamp yapıyor ya. İleride inşallah bir gelirim olursa bu sefer <laughs> geziden ziyade karavan için para biriktirmeyi düşünüyorum. Biz şu an tam trene yetişelim diye geçerken bir yerde çok güzel bir kilise gördük. Daha yeni girdiğimiz kiliseyi unutun. Burası bayağı güzel. Gelirseniz siz kendiniz görürsünüz. Harry Potter'ın zamanının <laughs> filmindeki sahnelerdeki yerler gibi görünüyor. Neymiş? Landschaftsentwicklung. Geç onu. Römische Tempel Unter'mış burası. Roma döneminde yapılmış bir şeymiş. Ama dediğim gibi bizim artık yetişmek için bir yerlere yetişmemiz lazım. Ama bir yerlere gitmemiz lazım. Hemen bir şehir merkezine inmemiz lazım. Yani aslında bu gördüğünüz yer Konstanz denince akla gelen köşelerden birisi. Peki bizim spontan gezimizde burayı es geçip giderken görmemiz.
Allah'ım inanmıyorum ya. Nasıl bir kalabalık. Ve şimdi <laughs> ani bir karar alıp Mainz'te indik. Aa burada bu, aa börekler satıyor. Aa Anatolia diyor. Ene bizim oranın yörenin yemekleri. Şu an spontan geçerken karşılaştık. Neyse ne diyordum ben? Arkadaşlarla birlikte Mainz'te gitmek istediğimiz bir restoran vardı ve Mainz'te şu an zaten aktarma yapmamız gerekiyordu. O yüzden dedik ki neden inip de burada yemeğimizi yiyip ondan sonra geçmeyelim, gitmeyelim. Buraya üç yüz elli metre mesafede, yani gideceğimiz yer tren garına üç yüz elli metre uzaklıkta bir yermiş. Şimdi hemen tren garından çıkıp oraya gideceğiz. Asya lezzetleriydi yanlış hatırlamıyorsam. Her seferinde Mainz'den geçerken arkadaşım söylüyordu. Hadi gidelim Hamide, hadi gidelim. Şimdi oraya da uğruyoruz. Yani Koblenz'te bitirmeye karar verdiğim video Mainz'te devam ediyor. Next stasyon neresi olacak Allah bilir. Arkadaşımın bize dediği yer Annyeonghaseyo neydi? Annyeonghaseyo diyen Kore yeri aslında bir kioskmuş. Bakalım o zaman neymiş ne değilmiş. Tam da her şeyin bittiği ana denk gelmişiz. Dankeschön. Şu an mükemmel o lezzetlerimizi aldık. Ya resmen başta bu küçücük yer mi dedim, lokal bir yermiş arkadaşlar burası. Hatta Frankfurt'ta ve başka bir yerde de e, bayilerini açacaklarmış. Paket yaptırdık. Trende büyük ihtimalle yiyeceğiz. Ben en sevilen lezzetini aldım ama hani mayosunun içerisinde garlic var. İnşallah millet rahatsız etmez. Neyse siz de benim bu sesimin rahatsızlığının kusuruna bakmayın. Hala iyileşemedim. Şurada bir tane çiğ köfteci var. Acaba bunda ayran var mıdır kızlar? Bir bakayım ben o zaman. Bak içecek de varmış alacaksanız. Uludağ var, Uludağ var. Alacak mısın? Tamam. Ben gelmişken bir Allah bu da düştü. Bir Uludağ alayım. İçecek işimizi de hallettik. Şu an yolculuğumuza devam ediyoruz. Buradan direkt dümdüz çıkınca zaten Hauptbahnhof'a çıkmış olacağız. Mannheim, şey Mainz'de de konsolosluktan ötürü çok fazla gelmişliğim var.
Şimdi yemeklerimizi Bahn'ımıza bindik. Orada yemek için açıyoruz. Bu güzel lezzeti ben şeyden biliyorum. Neydi ya, bir adam var. MasterChef'te bunun yemeğini yapıyor. Onun restoranından biliyorum. Bu da benimki. Benim o mükemmel lezzetim. Adını hatırlayamadığım Kore lezzeti. Ve şimdi biz artık sefasını süre süre evimize doğru gideceğiz.